Kıymetli hemşehrilerim, ben Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili ve birinci sıra milletvekili adayı Burcu Köksal. Afyonkarahisar'ın haykıran sesi olarak sekiz yıldır Afyonkarahisar'ın her köyünü, her ilçesini, hatta her mahallesini, caddesini defalarca ziyaret ettim. Sorunları biliyorum. Hiç merak etmeyin. Mülteciler ülkelerine geri dönecek. Peşkeş çekilen şeker fabrikası, tank palet fabrikası geri alınacak. Esnaflarımızın S G K ve Bağkur faiz borçları silinecek. Çiftçi kullandığı mazotu vergisiz, ucuza alacak. Kamuda hiç kimse kapı kapı gezip torpil aramayacak. Liyakat gelecek, mülakat kalkacak. Emeklilerimiz dini bayramlarda asgari ücret tutarında ikramiye alacak. Kentsel dönüşüm olmalı, olacak. Ancak rantsal dönüşüm olmayacak. Kentsel dönüşümün rantını birkaç yandaşa değil, hak sahipleri alacak. Türk vatandaşlığı asla satılmayacak. Uyuşturucu baronları, çeteler ülkemizden temizlenip Sinan Ateş'in katilleri mutlaka hakim önüne çıkacak. Bu ülkeye hak, hukuk, adalet gelecek. Peki bunlar nasıl olacak? Çok basit. Bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy Cumhuriyet Halk Partisi'ne vererek olacak. Sana Burcu Köksal sözü Afyonkarahisar. Önce Afyonkarahisar'a, sonra da ülkemize baharlar gelecek.